Her canlı ölür, her yeni eskir, her şey yok olur. Ben de yok olurum ama adım her zaman yaşar. Çünkü ben bir hayır bıraktım. Muhammed gibi pak bir evlat doğurdum. Hz. Amine. Fatime bint Esed, Ebu Talib'den sonra bana en iyi davranan kimseydi. Annemden sonra bana ikinci bir anneydi. Ebu Talib, hayır ehli ve sofrası herkese açık bir insandı. Fatime bint Esed de bizleri sofranın başına toplardı. Pişirdiği her türlü yemekten yemem için bana her zaman diğerlerinden daha fazla pay ayırırdı. Hazreti Resulullah. Şahit olunuz ki Hatice nefsini, malını, kölelerini ve her neyi varsa hepsini Muhammed'e bağışlamıştır. Ona olan muhabbetini izhar ederek onun yüceliğini, makamını ve şanını tasdik etmektedir. Hazreti Hatice.